Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tencerede hiç uğraşmadan en pratikçe lazanya yapacağız. Öncelikle bir tenceremize sıvı yağımızı ekliyoruz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ katmanız yeterli olacak. Daha fazlasına hiç ihtiyacımız yok. Sonrasında sıvı yağını ekledikten sonra hemen bir adet soğanımızı mümkün olduğunca ufak ufak doğrayıp tenceremize alalım ve karıştırarak ocağımızı orta ayar ateşte açarak soğanlarımızı kavurma işlemine başlayalım. Bu tarif gerçekten çok pratik oluyor. Fazla vaktinizi almıyor. Yani sadece 20 dakika yarım saat arasında bu tarifi hazırlayabilirsiniz. O da hazırlığı, yani en baştan itibaren yapılışından bahsediyorum. 20 dakika yarım saat arasında bir vaktinizi alacak. Oldukça pratik. Böyle fazla zamanınızı almayacak. Özellikle de hani mesaide çalışan bayanlar için söylüyorum ya da yalnız yaşayan beyler de olabilir. Bu tarifi işten geldiğinizde kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Kısa süre içerisinde hazır olacak ve gerçekten mükemmel bir lezzeti var. Soğanlarımızı bu şekilde rengi dönene kadar kavuruyoruz. Sonrasında diğer malzemelerimizi yavaş yavaş ekleyerek tarifimize devam edeceğiz. Bu tarif için 300 gram kadar kıyma yeterli oluyor. Kıymamızı ekledikten sonra hemen kavurma işlemine devam ediyoruz. Böyle sürekli karıştırırsanız böyle bütün halinde olan kıyma da parçalanacak, daha iyi olacak o şekilde. Soğanla kıymalar bütünleşmiş olacak. Devamında da diğer malzemelerimizi yine eklemeye devam edeceğiz. Bu arada bana destek olmak için de tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma da abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz sizin desteğiniz kanalımın gelişmesi için çok kıymetli. Bu yüzden destek olursanız inanın çok sevinirim. Bu şekilde kıymaların da üzerine hafifçe bastırarak kavurma işlemine devam ediyorum. Bu arada Instagram kullanıcıları için söylüyorum. Instagram üzerinden de ayrıca TikTok üzerinden de Nefis Maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Instagram'ı biraz daha aktif şekilde kullanıyorum. Oraya tarifleri daha hızlı bir şekilde yüklüyorum. Çünkü yani YouTube'a biraz daha geç atabiliyorum. Maalesef edit süresi biraz daha YouTube'un uğraştırıcı, uzun sürdüğü için YouTube'unki biraz daha Hemen olmayabiliyor, o şekilde söyleyeyim. O yüzden Instagram kullananlar Instagram üzerinden nefis maceralarımı yazarak hemen beni takip edebilirsiniz. Kıyma ve soğanlarımı bu şekilde iyice kavurduktan sonra hemen diğer malzemelerimi eklemeye devam edeceğim. Öncelikle benim yazdan hazırladığım domates sosum vardı. Bu şekilde, yani çok sıvı kıvamlı da yapmıyorum ben bu sosları yazın. Böyle yani hoş bir lezzeti oluyor. Kanalımda tarifi de var bu arada, yazın yapmak isterseniz eğer. Asla ekşime gibi bir durum da söz konusu olmuyor. Bu tarifi ben çok seviyorum ve her yaz mutlaka yaparım. Bundan bir kavanoz ekliyorum, böyle bol domatesli çünkü güzel yani lezzeti oluyor. Eğer sizin domates sosunuz hazırda yoksa bunun yerine bir 3-4 yemek kaşığı kadar salça ekleyebilirsiniz. Domates salçası. Dilerseniz tabii ki biber salçası da katabilirsiniz. Hafiften böyle acı bir lezzetinin olması için de biber salçası da biliyorsunuz güzel lezzet katıyor yemeklere. Sonrasında da üzerine suyumuzu ilave ediyoruz. Suyu bir 400 milim kadar ekledim ben. Yine ara ara kontrol ederek sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Ardından üzerine tuz, kimyon, kıymalı yemekleri biliyorsunuz kimyon çok güzel lezzet katıyor. O yüzden kimyonu da mutlaka katalım. Pul biber, kırmızı toz biber ekleyip karıştırıyorum. Baharatları dilediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Karabiber katabilirsiniz. İstediğiniz tüm, yani hangi baharatları seviyorsanız bu tarif için kullanabilirsiniz. Bu şekilde karıştırıyoruz ve daha sonra lazanyaları kırarak tenceremize ekliyoruz. Bu şekilde hani dikine dikine kırarsanız daha iyi olur. Çünkü tencerenin kapağını kapatınca tencereye bu kapak kısmına değmemesi için. Yarım paket kadar lazanya kullandım bu arada. Tamamını kullanmadım ben. Gayet yeterli oldu tenceremin boyutuna göre de. Yine siz yani kendi tencerenizin boyutuna göre, kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Ben ana malzemeleri fikri veriyorum. Gerisini yorumlamak size kalmış. Bu şekilde tümünü kırarak eklemeye devam ediyorum.
Ekledikten sonra tencerenin kapağını kapatıp bir 20 dakika kadar yine lazanya markanızın üzerinde yazan süreye göre pişirmesini ayarlarsınız. Ben bu kullandığım markaya göre 20 dakika kadar pişirdim. Söylediğim gibi mutlaka suyunu ara ara kontrol edin. Hem dibine tutmasın tencerenizin hem de yani susuz kalmasın. Hafiften böyle bir nemlilik olsun isteriz lazanyada. O yüzden suyunu mutlaka kontrol edin. Evet, lazanyalarımız piştikten sonra da üzerine sadece kaşar peyniri ekleyeceğiz. Dilerseniz beşamel sos da hazırlayarak katabilirsiniz. Ama ben daha pratik olması açısından, yani çalışan insanları düşünerek böyle pratik bir şeyler hazırlamak istedim. Bilmiyorum, İnşallah beğenmişsinizdir. Kaşar peynirlerini dilerseniz dilim dilimleyerek, dilerseniz de rendeleyerek üzerine ekleyebilirsiniz. Ben yine biraz da tembelliğe kaçarak nasılsa eriyecek dedim ve böyle dilimler yaptım. Dilimleri direkt tencerenin üzerine ekledim. Yine tencerenin kapağını kapatıp kaşarların erimesini sağlayacağım. Sonrasında da üzerine böyle hafifçe maydanozları ince ince kıyarak üzerine ekliyorum. Maydanoz hem güzel bir aroma sağlıyor, lezzet katıyor yemeğimize, hem de hoş görünmesini sağlıyor. Evet, kaşar peynirlerim eridi. Biraz daha düzgün durması için bu şekilde üst kısmını hafiften hafiften bir karıştırıyorum. Eşit şekilde dağılması için. Ve sonrasında üzerine ince kıydığım maydanozları ekleyip sıcak sıcak direkt servis edeceğim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bilmiyorum tarif hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca beni hangi illerden, hangi ülkelerden izliyorsanız yine yorumlara bir selam bırakırsanız çok sevineceğim. Bu arada söylemeden geçmeyeyim, kanalımdan hangi tarifi yaparsanız yapın mutlaka yorumunuzu ve yine eğer kullanıyorsanız tabii ki Instagram üzerinden bana fotoğraflarını gönderirseniz sevinirim. Böyle sizlerden geri bildirim alınca mutlu oluyorum. Ya bence hoş görünüyor. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlara görüşlerinizi bekliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.